Güzel güzel yazdı yazdı sapıttı. Sevde selam demiş. Jenia abla Mercan Yağmur seni çok seviyor der misin? Derim derim. Mercan Yağmur seni çok seviyor. Bak dedim. Hı. Lekeleme. Abla bak. Kedi. Sevde. Günlük hayatım. Elanur selam demiş. Gülcan. Kocam yok. Öldü öldü. Sevde abone olduk. Gülcan, Sami, Fadime, teyze yaşın kaç? Kal mı demiş, kaç mı demiş. Hilal, abla Hira der misin? Derim Hira. Hira, Lekemen. Hadi beğeni atın, beğeni atın bakalım. Hadi. Bu kanala gelmemi çok istediniz. Ben de geldim. Öbür taraftaki kanala User geldi. User hoş geldin. Diğer kanala yetişemedin User. Sara. Hı hı. Nisa. Sevde sevdi. Özlem. Deniz Çakır. Hı hı. Hira. Hı, rahmet eylesin. Sağ ol yavrum Sami. Ahmet Efe. Hı. Özlem. Sevdi. Bayramcan. Sevdi. Hı. Lekamen. Oo 108 maşallah. <laughs> Yetiştiremiyorum da Sevda. Sare, Sevda. Arya, User, Yeliz merhaba demiş. Hira, Özlem, Aseniya, Azra, Lekamen abla şarkı beğeneceksin. Ha iyi, adını da unuttum ki mesaja yazarsam onu bir şey girerim bakalım oradan nasıl bir şarkıymış. Yusuf, Ayşe, Yusuf. Yeni gelenler abone olun olur mu? Hadi beğeni atın. 187 kişiden 51 beğeni var yani. Çok az. Neden 187 var şu anda, o kadar beğeni yok. Kaç kişi geldi gitti. Tuğla teyze demiş Demir. Merhaba. Esra.
Ah senin teyze Kadriye Ahmet demiş Ahmet. Annesinin telefonu bu çocuğu Edit seni rahatsız edenler ha. Lehimim. <laughs> Onlara atarız çocuğum, atarız biz bak. Engellediler onları. User, User'cim hoş geldin. Hmm. User öbür kanala yetişemedi. Yoksa öbür kanalda biliyorsun herhalde, değil mi User? Oraya da geliyordun sen. Peki ben. Neyin var ki ablacığım? Hı hı. İnternet gelip gidiyor mu acaba? Durdu. Hmm. 100 kişi var mı? İnternet duraksadı. Hı. Tamam. Allah Allah. İnternetten bir şey oldu. Hı hı. 86 ve saniye. Hı. Engellendi Yusufcan.